Arkadaşlar merhaba. Yeni bir anlatım sistemine geçiyorum bu videodan itibaren. Bundan sonra bu sistem üzerinden anlatmaya çalışacağım. En son elektromanyetik teoride e, koordinat sistemlerini size kısaca tanıtmıştım. E, bunun, bu videomuzda ise e, size bu koordinat sistemleri arasındaki geçişten bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bu videomuzda bir önceki videomuzda size bahsetmeyi e, unuttuğum bir şey vardı. Ondan bahsedeyim. E, bahsetmek istediğim şey şu. Önceki videolarda koordinat sistemlerinde metrikleri bulmuştuk fakat onları nasıl kısaca aklınızda tutacağınızı size söylememiştim. Daha doğrusu söylemeyi unutmuştum. Önce bundan başlayalım. Öncelikle koordinat sistemlerimiz biliyorsunuz Kartezyen'de X, Y, Z, silindirikte rho, phi, Z ve küreselde R theta phi komponentlarından oluşuyor. Şimdi burada uzunlukların metriklerinin bir olduğunu biliyoruz. H X, H Y, H Z, H rho ve H R bire eşit zaten. Peki H phi'nin rho olduğunu ve H teta'nın R olduğunu aklımızda nasıl tutacağız? Bundan bahsetmek istiyorum. Bundan bunu şu şekilde aklımızda tutacağız arkadaşlar. Mesela H phi'nin rho olduğunu tutmak için şunu yapıyoruz. Diyorum ki Kartezyen koordinat sisteminde bu sistemden silindirik koordinatlara geçerken Kartezyen koordinat sisteminde olmayıp, burada olmayıp bu koordinat sistemine yeni gelmiş olan uzunluk komponenti yine bu sistemdeki ilgili açının metriğine eşittir. Yani silindirik koordinatlarda bir önceki koordinat sisteminde olmayıp yeni katılan elemanımız kim? Rho. Rho işte buradaki açısal olan phi'nin metriğine eşittir. Aynı şekilde yine mesela silindirden küresele geçerken, silindirden küresele şu şekilde geçerken bir önceki koordinat sisteminde yani bu, bu tarafta olmayan ve bu, bu tarafa yeni katılmış olan uzunluk komponentimiz R yine buradaki bir önceki koordinat sisteminde olmayıp yani bu tarafta olmayıp bu tarafa katılmış yeni açının metriğine eşittir.
Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Biraz üzerinde düşündüğünüz zaman neyi kastettiğimi anlayacaksınız. Aynı şekilde yine görüyorsunuz zaten burada da bir h phi metriğini yazmamız gerekiyor ama yine aslında rho'ya eşit demiştim. Fakat neyi hatırlatmıştım size? Küresel koordinatlarda hatırlarsanız koordinat sisteminden size şöyle bir dik üçgen çizmiştim. Şurası teta idi. Şurası z'in dik koordinat sistem elementlerinden z'in e, teta ile yaptığı açı r'nin teta kadar açı yapıyordu z ile ve karşı tarafı hatırlıyorsunuz zemin de aslında şurası. Yani zeminin üst tarafa yansıması rho idi. E, hipotenüsü r olan ve aradaki açı teta iken karşı taraf biliyorsunuz sinüsü verirdi. Dolayısıyla r sin teta eşit olduğunu zaten kendiniz de bulabilirsiniz. Yani burada aklınızda tutmanız gereken şey şu. Şu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Yani bir önceki koordinat sisteminde olmayıp yeni katılan şeklindeki ezber yöntemi. Yani bu çok zorlayıcı bir ezber yöntemi değil. Normalde ben ezberlemeyi karşıyım. Ancak şöyle mantığını anladıktan sonra ise işimizi kısa ve kolay tutmak adına ezberlemeye de karşı değilim açıkçası. Ama ezberlerken de bir mantık oluşturmak her zaman benim için önemlidir. Size de tavsiyem odur. Burada da bu üçgeni aklımızda tutuyoruz. Tabii hepsinin mantığı olduğunu biliyoruz. Biliyoruz ki şöyle bir dik koordinat sisteminde şurası z iken şurada oluşturmuştuk hatırlıyorsanız. Şurası rho idi. Şurası biliyorsunuz teta idi. Şurası z, şurası da r idi. Şu dik üçgeni ben şuraya aktardım. Bu şekilde aklımızda tutabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda koordinat sistemlerinin birbiriyle olan ilişkisini, yani E X'ten, E Y, E Z'ten, E R O, E F, E Z'e, E R O, E F, E Z'ten de mesela E R, E T, E F'yi nasıl geçeriz? Bu, bunu anlatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.